Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, ETAP Faz iki, Faz bir kurulumu nasıl gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Bunları sizlerle öğreneceğiz. Biliyorsunuz arkadaşlar, akıllı tahtalara yüklenen işletim sistemi arkadaşlar Pardus ETAP'tır. Bu ETAP'ın kurulumu amaçlı tabii ki de eğitim akıllı tahtalar kurulması amaçlı amacı nedir? Sizlere onu anlatacağım. Biliyorsunuz arkadaşlar, akıllı tahta olmazsa olmazdır. Akıllı tahtalar normalde istediğiniz şeyi açabilirsinizdir. İsterseniz YouTube mesela mil, mesela bildiğiniz map de açabilirsiniz. Bildiğiniz videolar da açabilirsiniz vesaire. Akıllı tahtalarda böyle. İsterseniz orada da resim çizebiliyordunuz. Ama şimdi bu videoda da gördüğünüz gibi nasıl ETAP Faz iki kurulumu veya Faz bir vesaire bunun kurulumunu sizlere anlatacağım. Şimdi arkadaşlar, öncelikle akıllı tahtanın çözünürlüğüne göre burada zaten üç tane seçenek sunuyor arkadaşlar. altı yüz kırk x dört dört yüz seksen midir isterseniz bin yirmi dört x çarpı yedi yüz altmış sekiz de seçebilirsiniz veya sekiz yüz sekiz yüz x altı yüz de seçebilirsiniz. sekiz yüz altı yüzü seçerseniz ekran çok küçük oluyor arkadaşlar. altı yüz kırk seçerseniz biraz ekran yana falan kayabiliyor, yani biraz orta oluyor. Ama bin yirmi dört x yedi yüz altmışı seçerseniz akıllı tahtanın boyutuna kadar büyük oluyor. Yani bu size göre tam iyi yani. Bu size göre iyi yani. Şimdi o zaman bin yirmi dörde yedi yüz altmış sekizi seçiyoruz. Hadi bakalım. Evet, bunu seçiyoruz arkadaşlar. Enter'a basıyorsunuz. Ben bu kurulumu ben tabii ki de ben öğre-, kendim öğrenmiştim falan, YouTube, e, bir videoda araştırmadım. Evet. Bakalım arkadaşlar. Şimdi bu kısımda hemen şurayı da kapatayım. Bu kısımda arkadaşlar şimdi e, arkadaşlar normalde etabı bu şekilde nasıl kuruyor arkadaşlar birazdan gösteriyor arkadaşlar. Birazdan göreceksiniz. Şimdi sol üstte tabii ki de yazılar görürsünüz. Kurulum başladıktan sonrasında yazılar gözüküyor ve e, ETAP kurulumu da bundan sonrasında başlıyor. Bu arada kayıt hala başlıyor mu? Kayıt hala devam ediyor mu? Tamam, ediyormuş. Evet.
Evet arkadaşlar, yani bakılırsa şu anlık tam da akıllı tahta kurulumunu yapıyoruz. Arkadaşlar, şimdi ben bu ben bu etabı nasıl kuruyorum arkadaşlar? Tabii ki de kendi çabalarımla ve e, kurum I S O dosyasını da bularak, tabii ki de izin alarak aldım. Tabii ki de ya, ya izin değil de izin almanıza bile gerek yok ama bu I S O dosyasını hiçbir yerde bulamazsınız arkadaşlar. Sadece bana verdiler. Bu I S O dosyasını bana verdiler. Evet. Starting to press Clonezilla Live End. Clonezilla Live End diyor ya arkadaşlar. Clonezilla normalde e, I S O dosyasındaki e, dosyaları çıkartan ve e, Clonezilla normalde Windows veya bazı işletim sistemlerini kurabilecek kadar e, imaj dosyalarına imaj dosyası oluşturabileceğiniz bir uygulama ile yapılmış olan bir F A S dosyası arkadaşlar. F A S I S O dosyasıyla etap kurmuşu ve Clonezilla arkadaşlar, ben bu Clonezilla'yı kullanmak istemiştim. Ama şöyle bir durum var arkadaşlar. Clonezilla kullanmak istiyorsanız çok fazla bir şey yapmanız gerekiyor. I S O dosyasında. Aha, evet. Bu ekran geldi arkadaşlar. Evet. Bundan sonrası hiçbir şeye basmıyoruz arkadaşlar ve Cloned successful diyor zaten. Successful diyor. Evet. Evet, please wait, yani lütfen bekleyin. Evet, bekleyelim arkadaşlar ve burada zaten iki tane kutucuk, dikdörtgen kareli bir tane kutucuk var arkadaşlar. Bu iki kutucukta komple hepsi kırmızı olduktan sonrasında tabi etap kurabilen arkadaşlar da varsa belki de bu kurulum ekranını bilen vardır. Tabii ki de şöyle mouse'u getirdim ya, dur. Yaş ama mouse'u getirdim, dur. Heh. Evet. Evet arkadaşlar. Şu anlık yüz şu anlık yukarıdaki, evet, şu anlık bir tanesi e, kırmızı oldu arkadaşlar. Yukarıda zaten görüyorsunuzdur. Data Block Process'te zaten biraz kuruldu. Biraz kurulumu yapmaya çalışıyor. Total Block Process ise de oradaki e, oradaki esas kurulum dosya kurulum dosyaları da oradan geçiyor. Yukarı data block ise de data dosyalarını ve boot dosyalarını yüklemeye çalışan e, iki tanesi ve bu iki kutucuyu da yükledikten sonrasında Bu akıllı tahta yeniden başlatıldıktan sonrasında hazır I S O dosyası kurulduktan sonra e, akıllı tahta kuruluyor. Arkadaşlar bu etap kurulum ekranı normalde ya şifresiz I S O'su da var ya şifreli de var arkadaşlar. Tabi şifreli indirirseniz, şifresiz hariç, yani şifresiz bazı öğretmenler, tabii ki de bazı öğretmenler bu akıllı tahtalara ya şifresiz I S O ya şifresiz kuruyorlar ya da etabı şifreye kuruyorlar. Tabii ki de bazı akıllı tahtalarla akıllı tahtalı kullanan öğrenciler hep akıllı tahtayı kullanmak için şifre isterler. O yüzden bu şifre bu şifresiz arkadaşlar benimki. Benim benim şu an kurduğum ki şifresiz. Arkadaşlar anlık yani ben baştan adımı söylemeyi unuttum da neyse. İşte. Evet, etap. Evet, burada diyor ki arkadaşlar bakın. Part clone, part clone yani klon, part clone yani klon, klon gibi bir şey arkadaşlar. Clonezilla, Clonezilla'yı Clonezilla uygulamanız yoksa bu etabı kuramazlar arkadaşlar. Clonezilla'yı bilmeyenler bu faz iki veya faz bir e, I S O dosyalarını yapamaz, yapamayız. Evet. Şimdi arkadaşlar burası çok uzun süre arkadaşlar. Yani ben o kadar e, video edit video editleyemiyorum arkadaşlar. Yani burayı kesemem. Ya burası uzun süre arkadaşlar bildiğiniz. Benim indirdiğim arkadaşlar, benim etap, benim kurduğum etap ise de şifresiz arkadaşlar. Zaten şifreli ise de şöyle bir şeydi arkadaşlar. Normalde akıllı tahtayı açtığınızda en başta size e, etap admin diye bir kullanıcı var arkadaşlar. Orada şifre istiyor sizden. Tabii ki de normalde eski etap eski etap e, işletim sisteminde tabii ki de Clonezilla yapılmadan önce onun şifresi de etap artı pardus ünlemdi. Ama bu ama bu bu indirdiğim bu kurduğum bu kurduğum ki Clonezilla ile yapılmış ve bu şifresiz hali ve benim diğer kurduğum ise arkadaşlar benim e, diğer daha önce kurduğum ise de şifreliydi arkadaşlar. Şifresini de ben biliyorum arkadaşlar. Tabii ki de hocalardan öğrendim.
Ve zaten bu kurulumdan sonrasında şifresiz bir şekilde otomatikman akıllı tahta açılıyor. Ama ama <clears throat> şöyle bir olay var arkadaşlar. Akıllı tahta kurulum bittikten sonrasında akıllı tahta otomatikman açılıyor ve şifrenizi kullanıcıdan girdikten sonrasında masa üstüne et-, etkileşimli tahta arayüz, e, etkileşimli tahta kullanıcı kayıt gibi bir şey ekrana çıkıyordu. Onu ben geçemedim ama onu ben alttan kapatıyordum ve onu ve o ekranı ben çözemedim. Yani kayıt yapmak istemedim. O yüzden o ekranı ben çözemedim. Evet. Şu anlık alttaki de dolmaya da başlamış durumda. Şu anlık üstteki yüzde on altı oldu arkadaşlar. Görüyorsunuzdur. Şu anda ben burada kayıt yapıyorum arkadaşlar. Yani, e, burayı kesemem. Yani kesersem de haksızlık olur arkadaşlar. Göremezsiniz. Yani şu anlık blok size neymiş? Blok size'ı dosya, dosya size bak arkadaşlar, yukarıda block size yazıyor. Aynen. Block size şey dosya boyutu diyor arkadaşlar. Komple dosya boya-, boyutu dört bin doksan altı byte'mış. Diğerleri ise dur bakayım. Boş alan on dört gigabayt. Kullanılan alan device size iki yüz kırk yedi nokta beş gigabayt. Dosya sistemi ise de X T F S. X T F S arkadaşlar normalde eski tipi, eski tip N T F S'ye benziyor arkadaşlar ama değil. Bu X T F S'yi kurarsınız normalde. Tabii FAT otuz iki kurarsınız arkadaşlar normalde. FAT otuz iki arkadaşlar şöyle bir durum var. Eğer file sistemde FAT otuz iki yazsaydı bu etap eskiden yapılmış durumdaydı ama X T F S etapta normalde bu kurulum ekranında F, X T F S yazıyorsa bu, e, Clonezilla tarafından, e, tabii ki de U E F I tabanlı olduğu için U E F I tabanlı başlatılması için X, X T F S kullanılıyor ama N T F S kullanırsanız özel, özel, e, işletim sistemleri de kullanabilirsiniz veya FAT otuz iki, X otuz iki falan falan filan işte. Bu şekilde, bu şekilde kurulum bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Bu şekilde. Nedense hep bu şekilde diyorum ya. Neyse.
S D slash dev slash S D A ikiye kuruluyor arkadaşlar. Normalde imajlar S D A ikiye kurulması lazım. Bakın, starting to restore image ek parantez içerisinde eksi to device parantez içerisinde slash dev slash S D A iki, yani burada demek istiyor ki imajlar S D A ikiye kuruluyor arkadaşlar. Şu anlık bu iki imaj şu anlık S D A iki dosyasına kuruluyor ve kurulum bittikten sonrasında bu akıllı tahta, yani şu anlık etap yeniden başlatılacak ve hazır bir şifresiz bir etap kurulumu gerçekleştirilecek. Tabi arkadaşlar şöyle bir durum var. En baştan söylemiştim zaten. Zaten duymuşsunuzdur arkadaşlar. Şu anlık yani ee, şey amaçlı bu. Normalde e, bazı hocalar bilir de bu kurulum ekranında bazen bazen tabii ki de bu kurulum, bu akıllı tahta kurulumunu bilenler vardır. Ama siz bu videoyu izliyorsanız yani daha yeni öğrenmiş olursunuz. O yüzden şu anlık part, part kurulumundan şu anlık imajlar yükleniliyor arkadaşlar. Şu burada iki kırmızı blok var arkadaşlar, görüyorsunuzdur. Bu kırmızı işaretler, bu kırmızı bloklar dolduğu zaman kurulum ekranı da yeniden başlatılıyor ve karşınıza etap, PARDUS etap çıkıyor arkadaşlar. Evet, birazdan görürsünüzdür. Birazdan göreceksiniz. Ama birazdan göreceksiniz diyorum ama şimdi e, burayı geçemem. Buraya geçebilir miyim ki? Dur bakayım. Ya arkadaşlar geçebilirsem iyi olur da işte kesmek kesmekle uğraşmak istemiyorum yani. Bildiğiniz üzere bu kurulum çok uzun sürüyor ve video bir saat falan bir şey sürüyor arkadaşlar. Bir saat falan sürebilir. Ya evet. Biraz zor arkadaşlar bu. Ama bu bu akıllı tahta kurulumlarını hocalar nasıl yapıyor arkadaşlar? Şöyle bir durum var. Biliyorsunuzdur, for, bir bilgisayara veya bir bilgisayara format atmak için bir U S B veya şey yapmanız gerekiyor. Bir disk oluşturup oraya format dosyalarını atıp e, sonradan boot ekranına, sonrasında oradan BIOS ekranına gelip o format diskini seçtiğinizde formata geçiyor. Ama U S B ise de daha kolay arkadaşlar. İlla diske yeterli değil. İlla diske ihtiyacınız yok. Yani hard disk veya yani S S D'ye falan ihtiyacınız yok. Direkt U S B'de bildiğiniz şeydir.
yüz, yüz gigabaytlık bir tane U S B'niz var diyelim. Ona Windows bilgisayarınıza Windows on kurulum yapmak istiyorsunuz, tamam mı? U S B'yi bilgisayarınıza takıyorsunuz, tamam mı? Bilgisayarınızı tabii ki de Windows on formatı yapmak için U S B'nize Windows on format dosyalarınızı yüklemeniz gerekiyor. O da <clears throat> Rufus, o da <clears throat> Rufus dos, Rufus diye bir uygulama var arkadaşlar. O da e, I S O dosyası sayesinde o I S O dos, Rufus normalde I S O dosyalarındaki dosyayı çıkarıp U S B'ye aktardıktan sonra ya U E F I tabanlı ya FAT otuz iki veya N T F S olarak da G P T olarak da U S B'de oluşturabiliyor. Format U S B'si oluşturuyor. O da <clears throat> bu gördüğünüz format ekranı da aynen Rufus veya başka bir format U S B yapma aracıyla bu şekilde akıllı tahta kurulumu gerçekleştiriyor. Ben şu anlık bir ben şu anlık bu bu kurulum arkadaşlar, yani benim kurduğum şu anlık bu alan, yani yani şu anlık şeyde kuruyorum arkadaşlar. Bildiğiniz üzere gerçek bilgisayarıma değil, tabii ki gerçek bilgisayarımı kurarsam e, tabii ki de bilgisayarda format atmayı bilemem. Zaten bu kurulumu ben, e, şeyde denemiştim. VirtualBox zaten burada da deniyorum arkadaşlar, VirtualBox'ta. Şu anlık ben sanal makinede deniyorum arkadaşlar. Bir, benim kullandığım sanal makine arkadaşlar VirtualBox, yani VirtualBox diyebiliriz. Siz VMware kullanıyorsanız VMware, VMware veya VirtualBox kullanmak isteyen kullanıcılara özel. Ya ama bu I S O, yani bu etap etap şi, etap klon etap I S O dosyalarınız linkini veremem. Zaten veremem arkadaşlar. Verer, verirsem zaten bu kurulumdan bu kurulumu yapamazsınız. Siz daha bilemezsiniz arkadaşlar bunları. Veya bilen veya bazı hocalar veya bazı fo-, f-, format bilenler, format bilen kardeşimiz de varsa yani kurabilirsiniz. O da size kalmış ama e, ş-, eğer bunu bir sanal makinede test etmek istiyorsanız biz bir sanal makine programınıza ihtiyacınız var ve yedek olarak bir, e, sanal makine, e, uygulaması da lazım size. O yüzden ben şu anlık bu ben şu anlık V M Oracle V M Oracle V M VirtualBox kullanıyorum arkadaşlar. Benim kullandığım ki bu. Yani arkadaşlar şöyle Kurulum şöyle gerçekleştiriliyor arkadaşlar. bir terabaytlık disk oluşturuyorsunuz, tamam mı? Eğer test etmek istiyorsanız, ama Windows on kurup ona virüs falan yüklemek istiyorsanız veya bir bilgis-, bir sanal makine bilgisayarınıza o gerçek bir oyun yüklemek istiyorsanız veya virüs yüklemek istiyorsanız bir tane I S O dosyası ve şey yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Yani, yani şöyle, eee, bildiğiniz üzere şöyle bir şey var. bir terabaytlık disk oluşturduğunuz ve bir akıllı tahtaya bir terabaytlık diski takıyorsunuz ve U S B'yi de yandan da taktığınızda buradan tabii ki bazı hocalar BIOS ekranına geçmeye çalışabilenler varsa BIOS ekranına geçiyorlar ve format U S B'sini tabii ki de etap U S B'sini seçiyorlar ve bu kurulum, bu kurulumuna geçiyorlar arkadaşlar. Yani şu an benim in-, yani şu an ben gerçek bilgisayarımda kurmuyorum. Tabii ki de bu sanal makine. Gerçek bilgisayarımı kursaydım arkadaşlar tabii ki de bu kayıt, bu kaydı yapamazdım. Neyse arkadaşlar, şimdi, e, benim, benim çıkmam lazım ve arkadaşlar şöyle yani benim gitmem lazım. Ve bu kaydı durdurmak, durdurmadan önce, yani videoyu bitirmeden önce, e, kanalımıza abone olup like atmayı da unutmayın. Bu kurulumdan sonrasında zaten etap kurulumu bitiyor ve hep, hepinize görüşmek üzere, hoşça kalın ve bay bay.